Masamın başına geçtim. Laptop zaten açıktı. Ekranında titrek bir bekleme ışığı yanıyordu. Parmağımı dokunmatik yüzeye sürttüm. Ekran bir anda canlandı. Gözüm sağ alt köşedeki posta simgesine takıldı. Gönderen babam. Konu satırında yalnızca 3 kelime vardı. Seninle gurur duyuyorum. Mesajın içeriği dikkatle seçilmiş kelimelerle doluydu. Bir Türk olarak geliştirdiğin marka, dünya çapında ülkemizin imajını yüceltti. Üretimin yalnızca bir ekonomik zafer değil, kültürel bir devrimdir. Sen bizim iftiharımızsın, evladım. Ekrana biraz daha yaklaştım. Satırların arasında nefes alıyormuş gibi hissettim kendimi. Ama ne ürettim ben? Hangi markaydı bu? Neyi başardım da babamdan böyle bir takdir geldi? Zihnim bir duvar gibi önümde duruyordu. Geçmişimi saklıyordu. Tam o sırada odanın kapısı nazikçe tıklandı ve açıldı. Sanki bir tiyatro sahnesinde sırasını bekleyen bir replik gibiydi. Ali Bey geldi efendim. Sizinle görüşmek istiyor. Sesindeki ton, az önceki dijital sessizliği bir anda canlı bir gerçeğe dönüştürdü. Gözlerimi ekrandan kaldırdım, parmaklarım hala metal yüzeye bastırıyordu. Bir isim, Ali, o kimdi? Tanıyor muydum? Yoksa bu dünyadaki başka bir yabancı mıydı? Al içeri, dedim sekretere, sesim kendi içimde yankılanırken. Kapı açıldı. İçeriye adım atan adamın yürüyüşü belirgindi. Yavaş ama özgüvenliydi. Şık takım elbisesi sarı lacivert kravatla taçlandırılmıştı. Sarı saçları ve laciverte çalan mavi gözleriyle. Ali Bey yalnızca yakışıklı değildi. Karizmatikti. Neredeyse film yıldızlarını kıskandıracak kadar net bir silüet çiziyordu. Fit vücudu, dik duruşu, yavaş ama kendinden emin adımları ve sonra bir şey oldu. Hatırladım. Bu Ali Koç'tu. Evet, televizyonda, gazetede, billboardlarda gördüğüm adam, karşımda durmuş bana, eski dostum, diyordu. Sesindeki tanıdıklık sadece kelimelerden değil, geçmişin gömülü bir yankısından geliyordu. Tam o anda, televizyon ekranından yankılanan bir replik, odanın havasını bıçak gibi kesti.
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. 10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor. Gül Batur alıyor.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Kolpaçino oynuyordu. Ali Bey hafifçe güldü. "Eski dost," dedi göz kırparak. "Biliyor musun, ben de her sabah Kolpaçino dozu almadan güne başlayamıyorum." Gülümsedim ama içimde bir soğukluk yayıldı. Bu replik bir tesadüf müydü? İlahi bir mesaj mıydı? Yoksa yediğim bir şey mi dokunmuştu bana? Ali Koç, ben ve Yozgat. Nasıl bir üçgenin içindeydim ben? Gerçekliğin kenarından bakıyor. İçine düşüp düşmediğimi sorguluyordum. Hiç bozuntuya vermeden doğaçlama bir role bürünmeye karar verdim. İçimdeki panik dalgasını zarif bir tebessümle bastırdım. Polise ya da doktorlara gitsem, dedim içimden. Beni direkt tımarhaneye kapatırlar. Bu evrenin senaryosunu ben yazmıyordum. Ama sahnede rolüm vardı artık. Ali Bey'in gösterdiği samimiyete aynı tonda karşılık verdim. Abi, kravatına bayıldım. Bu arada Fenerbahçe nasıl sence? İşler yolunda mı? Ali Bey bir an ciddileşti. Sonra hafifçe güldü. Vallahi Besim Bey ofsaydı kaldırınca kulüpçülük işlerini bıraktım. 18-13'lük Galatasaray maçından sonra futbolla hiç ilgilenmiyorum artık, eski dostum. Yüzümdeki mimikleri kontrol etmeye çalışırken beynim içimden bağırıyordu. 18-13 mü? Ama dışarıdan sadece kafamı salladım. Vay be, ne maçtı ama, dedim. Sanki yaşamış gibi. Abi, ne içerdin, diye sordum. Sesim olabildiğince doğal, sanki bu dünyaya doğmuşum gibi. Papatya çayı alayım dostum, dedi, göz kırparak. Ali Bey hafifçe koltuğuna yayıldı. Kollarını arkasına attı ve gözlerini hafif kısmış halde konuşmaya başladı. Eski dostum, bu akşam Grand Business Otel'e Japonlar geliyor. Onun için buradayım. Ama esas mesele bu değil. Asıl seni yanıma almamın sebebi, Tumaz'daki başarıdan sonra yeni bir proje geliştirdik. Devam edecek. Eğer bu çalışmayı beğendiysen ve daha geniş kitlelere ulaşmasını istiyorsan, abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. İzlediğin için teşekkür ederim. Keyifli seyirler.